Merhabalar. Bugün değişik bir modelle karşınızdayım. Bu bir oyun teması ve oyunun ismi Five Nights at Freddy's diye bir şey. Bilmiyordum tabii ki. Kızım görünce hemen tanıdı. Hatta karakterleri görmek için internetten araştırma yaptım. Bana atılan pasta modeli çok garipti çünkü. Çirkin de bir şeydi ama mümkün mertebe en azından temaya benzeyecek şekilde yapmak üzere internetten diğer fotoğraflarına baktım. Pastamızın en alt kısmı yuvarlak olacak. Üst kısmında da oyun karakterlerinden bir ayı kafası olacak. İki katlı bir pasta gibi görünüyor karşıdan bakınca, ama tabii ki değil. Bu sebeple üst katı maket olarak kullandım. Alt kısım 10 kişilik bir pasta boyutunda, 16 santim çapında oluyor. Maket kısmını devamlı çalıştığım strafor kesimi yapan bir yerden yaptırdım. Modeli attım, bana bu tarz bir şey lazım diyerek sağ olsun o kişi de güzel istediğim gibi hazırlıyor bu maketleri. Maketimi hazırladıktan sonra yine hafif suyla ıslattım ve üzerini kahverengi şeker hamuruyla kapladım. Kulaklar için yuvarlak kesicilerden faydalanıyorum. Kulakları hazırlayıp kurumaya bırakıyorum. Kesici içerisinde şekillendirmeye çalışıyorum ki o yuvarlaklık bozulmasın. Yine modele bakarak kulakla kafa arasında gri bir kısım görmüştüm. Onu da gördüğünüz gibi hamuru kesip biçip monte ederek halletmeye çalışıyorum. İstediğim görüntüyü de elde ediyorum zaten.
Burada gözükmüyor ama yapacağım ayının <laughs> görüntüsü karşımda açık olan bilgisayarda duruyor. Bilgisayar veya tablet ekranından ya da çıktısını aldığınız bir kağıt üzerinden bakarak çalışmanızı tavsiye ederim. Benim genelde hep bilgisayar karşımda açık oluyor. Yapacağım modele oradan bakıyorum. Ve sürekli bir karşılaştırma yaparak mümkün mertebe benzetmeye çalışarak hazırlıyorum. Hem figürlerimi hem de şu an hazırladığım pasta maketimi. Elimde olan kalıplardan uygun olanları kullanıyorum. Varsa yani, çünkü kalıpla çalışmak her zaman daha eşit, atıyorum iki göz çalışacaksak daha eşit şekilde çıkartmasını sağlıyoruz. Kalıbım varsa kullanabileceğim kalıplarımdan faydalanıyorum. Ama yoksa da sorun yok. Her şekilde elde de modelleyebiliyoruz. Çok esnek, güzel bir hamurumuz var çünkü.
Basmalı kopat yardımıyla gözün iris kısmını, renkli kısmını çıkartıyorum. Ortadaki siyah kısım içinde patchwork kalıp kullanıyorum. Yani elimizde çeşit çeşit yuvarlak kesiciler bulunması şart. Çok büyük kolaylık oluyor. Yani elle de yapılabilir tabii ki ama dediğim gibi eşit yuvarlaklar için şart. Sonrasında renkli kısma gölgelendirme yapıyorum. Yenilebilir toz çiçek boyası ile. Böylece daha hoş gözükmüş oluyor. Sonrasında da gözleri yerine monte ediyorum. Yapıştırırken su kullanıyorum. Yenilebilir yapıştırıcı da kullanılabilir tabii ki. Ama su her zaman elimin altında olduğu için çoğunlukla onu kullanıyorum ben. Çok sulu bırakmamak gerekiyor yapıştırılan yüzeyi. Yoksa yapıştırdığımız kısımlar kayma yapabiliyor. O yüzden genelde suyla ıslatır, parmağımla suyun fazlasını alırım. Bu da ayımızın kafasında olacak bir şapka. Melon şapka sanırım ismi. Öyle bir şapka yapıyorum şu anda. Bunları kurumaya bırakıyorum sonrasında. Kulaklar da aynı şekilde. İyice kuruyup sertleştikten sonra monte edeceğim üzerine. Yine karakterlerden başka birisini hazırlıyorum burada. Bir tavşan, zombi tavşan gibi bir şey. Oyun hakkında hiçbir bilgim yok. Dediğim gibi sadece isimlerini öğrenip fotoğraflarına baktım, resimlerine baktım ve mümkün mertebe benzetmeye çalışarak hazırladım.
İskelet olarak yine alüminyum folyo kullanıyorum. Elinizde buna uygun strafor varsa o kullanılabilir, daha düzgün olur. Ama benim elimde uygun bir strafor yoktu. Straforu kesip biçmekle de uğraşmak istemedim. Bu tür figürlerde genelde kullandığım bu alüminyum folyo oluyor. İstediğim gibi şekillendiriyorum alüminyum folyoyu. Sonrasında da üzerine biraz kalın olacak şekilde şeker hamurunu yapıştırıyorum. Şeker hamurundan önce alüminyum folyonun üzerine maskeleme bandıyla da kapatabilirsiniz ya da çiçek bandıyla da kapatabilirsiniz. Şeker hamurunun yapışması daha kolay olur. Ben bazen o şekilde yapıyorum, bazen hiç onu kullanmadan da direkt şeker hamurunu yapıştırıyorum. Şu anda da o şekilde yaptım zaten. Sonrasında yine çeşitli kesiciler yardımıyla tavşanın detaylarını hazırlıyorum.
Bunlar da tavşanımızın kulakları böyle yıpranmış, yamalı bohça gibi bir görüntüsü vardı. Gelişi güzel çizikler atıyorum üzerine. Ve kulağı monte etmiyorum. Biraz kurumaya bırakıyorum. Ertesi gün montesini yapacağım. Bazen olmadı mı olmuyor. Bu kısımları aslında kesip videodan çıkartabilirdim. Ama siz de görün istedim. Bazen birkaç denemede istediğim şeyi yapabiliyorum. Bu çok normal. Bazen tek seferde cuk diye oluyor. O zamanları şanslı sayıyoruz kendimizi. Ertesi gün yine ganajla sıvanmış olan pastamı şeker hamuruyla kaplıyorum. Bir elimle hamurumu esnetiyorum. Diğer elimle de yukarıdan aşağıya doğru pastamın üzerine güzelce yapışmasını sağlıyorum.
Elimle ilk montajı yaptıktan sonra şeker hamuru ütüsü yardımıyla da son düzeltmeleri yapıyorum. Sonrasında zemindeki fazlalık şeker hamurumu bıçak yardımıyla kesip çıkartıyorum. Ve iki şeker hamuru ütüsü yardımıyla da keskin kenar oluşturmak üzere pastamın köşe kısımlarını sıkıştırıyorum. Oyun bir pizza dükkanında geçiyormuş. Atılan örnek modeldeki zemin kısmı pizzaya benzettim ama emin olamadım. Kızımı çağırıp sordum yine, kızım bu pizza mıdır nedir acaba diye. Evet, ne alaka dediğimde de oyun bir pizza dükkanında geçiyor anne dedi. <laughs> Şu an o zemin kısmı hazırlıyorum. Bir pizza görüntüsü elde edeceğim. Bunun için kırmızı ince uzun bir şeker hamurunu açtım. Çoklu rulet bıçak yardımıyla kestim. Tamamen zemini kaplamıyor çünkü kenar kısma başka bir hamur gelecek şimdi. Hamur görüntüsü olacağı için bunu bıçakla kesmiyorum. Direkt elimle ince uzun bir şerit yapıp biraz bastırıyorum. Yerine monte ettikten sonra da yine üzerinde böyle elimle parmaklarımla biraz bastıracağım ki pizzanın o kenar kısmının görüntüsünü elde edebileyim. Gördüğünüz gibi bastıra çektire yerleştiriyorum. Pizzamız için küçük şeritler kesip çıkartacağım şimdi. Yeşil ve sarı renkte şeritler kesip çıkartacağım. Bunun için bıçak yardımıyla kese kese çıkartıyorum. Bunları kestikten sonra da üzerine serperek monte edeceğim için biraz kurumalarını sağlıyorum.
İki tane yuvarlak basmalı kopat yardımıyla biri büyük biri küçük zeytin görüntüsü elde ediyorum. Beyaz hamuru oval bir kesiciyle kestikten sonra iç kısımlarını biraz parmağımla içine doğru göçertmeye çalışıyorum. <laughs> <laughs> Nasıl anlatacağımı da bilemedim. Sonrasında onlar da işte bir mantar görüntüsü, dilimlenmiş mantar görüntüsü elde etmeye çalışıyorum bununla. İşte elimdeki aletler yardımıyla en uygun hangisi olursa ve o kısımları yine çiçek boyalarıyla gölgelendiriyorum. Tüm bunlardan elimde yeteri kadar oluncaya dek çıkartıyorum. Yine siyah şeker hamurumu en alt kısımda bir surat yapacağız. Yine o palyaço sanırım ama ismini tam olarak bilmiyorum. Siyahtan ağız ve gözleri çıkarttım. Elimdeki bir mekik kesici yardımıyla yine daireyi ortadan kesip ağız yaptım. Lila renginden şerit kesip gözle ağız arasında bunu yerleştireceğim. Yanaklar ve dudaklar için de kırmızı şeker hamurunu kullanıyorum. Yanaklar için iki yuvarlak çıkartıyorum. Dudaklar için de elimle şekillendiriyorum hamuru. Şekillendirme işini masa üzerinde yapıyorum ki hamurum beyaz çünkü üzerine kırmızı hamuru monte ettikten sonra lekeleyebilirim. Böyle daha garanti olacağı için önce masa üzerinde bir deneme yapıyorum. İstediğim ölçüde olana kadar deniyorum. İstediğim gibi olduktan sonra da pastamızın üzerine monte ediyorum.
Pizzamızın kenarındaki hamur görüntüsünü daha gerçekçi yapmak adına hardal sarısı ve kahverengi toz yenilebilir çiçek boyasıyla gölgelendirmeler yapıyorum. Böylece daha gerçekçi bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Ve yine bir gün önceden hazırladığım bu tavşanın kafa kısmı üzerinde yine gelişigüzel çizgiler oluşturuyorum önündeki örneğe bakarak. Yamalı bohça gibi bir şey oluyor bu çünkü zombi sanırım. <laughs> Ne olduğunu ben de çok bilmiyorum. Ve yine bunun üzerinde modelime bakarak kahverengi ve siyah yardımıyla gölgelendirmeler yapıyorum. Biraz ürkünç bir <laughs> pasta olsa da bittikten sonra sanırım verdiğim emekten ötürü ben sevdim. Hazırladığım bu iki maket kısmı çöp şiş yardımıyla birbirine monte ediyorum. Kuruyan diğer parçaları da yine sırasıyla monte ediyorum. Ayının kulaklarını monte etmeden önce çöp şişle yerlerini belirleyip deliyorum ki direkt çünkü strafora kulakları saplamaya çalışırsam içlerindeki kürdanlar sebebiyle kulaklara zarar verebilirim. Ve yine çöp şiş yardımıyla gerçek pastamızın üzerine maket olan kısmı monte ediyorum. Doğum günü çocuğumuzun ismini de pastamızın üzerine su yardımıyla harfleri yapıştırarak yazıyorum. Bu harfleri de yine bir süre öncesinde çıkartıp kurumaya bırakmıştım. Ve doğum günü çocuğumuzun yaşını da hemen pastamızın yan tarafına monte ettikten sonra pastamızın son hali bu şekilde.